Videosu ormanlarında rüzgar testi yapacağız. Yani konuşma hızımız mı, rüzgar hızı mı daha kuvvetli onu test edeceğiz. O yüzden yanımıza iki tane kadın getirdik. Kadınlar daha çok konuştukları için. Onların konuşması mı hızlı yoksa rüzgar mı daha hızlı? Einstein mi yapmıştı ışık hızını? Boşandığı gün yapmıştı ışık hızı testini. Einstein'ın işi de zor ya. Karısı mesela onun cep telefonunu aşkım diye kaydetmiş. O günden sonra Einstein'ı göremedik. Güzel ya, hayat güzel. Niye? Hayata Turkcell'le bağlanıyoruz. Ne yapacağım bilmiyorum ya. Menemen mi yapsam, makarna mı yapsam? Caner de sağ olsun. Benim kuzen buraya kulaklık taktı sesim daha iyi gelsin diye. Kulaklık da bok içinde maşallah. Beyaz ama. Bu nehir mi göl mü? Nehirle gölü birbirinden ayıran ne lan? Eğer burada insan katledilmişse göldür. Gerçi insanlar şimdi birbirini boğazlayacak hale geldiler. O yüzden mesela 3. köprü yapıldı. O değil de ormana geldim de işeyeceğim, işeyecek yer bulamıyorum ya. Tuvaletler de paralı. Yani param olmadığından değil var da onu kefen parası olarak ayırdım. Şimdi ben buraya işersem öldüğümde sıçarım. Birazdan mangal yapacağız. Mangal yakmak için odun arıyoruz. Bizim hanımlar dedi siz varsınız ya. Ha, bunlar da bizim hanımlar işte arkada gidiyorlar. Güzel oluyor ya böyle ayrı kalınca biz de rahat rahat burada. Gerçi bir bok yaptığımız yok. Sigara içiyoruz, kahve içiyoruz. Başka ne yapacağız? Erkeğin standart donanımında var zaten bu. Bu arada şu burada çok ağaçlar var ha. Ağaçlar var ama rüzgarı engellemiyor. Hanımla evleniyorsun mutlu olsun diye ama mutlu olmuyor. Hala sana sarıyor. Bunlar böyle gidiyorlar bir de geri dönüyorlar. Döndükleri yerden de bakıyorlar ne kadar gitmişiz. Mutlu oluyorlar. Oo çok gittik. <laughs> Hayat işte ya, akışına gidiyor. Akışına bırakmak lazım. Bıçak gibi ortadan kesme. Kesersen tadı olmuyor. 4 kişi geldik. Şu anda 3 kişiyiz burada. Birisi yolda öldü. Eve gideceğiz birazdan. Ölen kişiyi de yolda alacağız. Defnedeceğiz.
Birazcık da benimle konuş.
<laughs> Pikniğe geldik. Fındık fıstık yiyoruz. Ha, bir tane yere düştü leblebi. Ucuzmuş. Ucuz olduğu için boşver. Ne yapalım? Pikniğe geldik. İşte top oynadık. Saklambaç oynadık. Biraz ip atladık. İşte birazdan mangal yapacağız. Kahvaltı güzeldi. Böyle yaydık etrafa. Çay içtik. Termos da tükettik. Sigaralarımız da bitti. Piknik işte tüketmeye geldik. Ha burada kendimiz tüketiyoruz, haberimiz yok. Eve gidince dolarız ya. Yani gece uyuyorsun, şarj oluyorsun ya. Burada çok rüzgar esiyor ya. Vallahi toz toprak birbirine giriyor yani. Gerçi biz toplum olarak karışıklığı severiz. İzlemesi güzel oluyor. Yani karışması değil de izlemesi güzel oluyor. Can sıkıntısı. Arkadaş birayı bardağında içeceksin ya. Bir de bardağı önemli değil. Birayı keyifle içeceksin. Yani sen bardak arıyorsun ya. Bu işin zevkli, keyifli olacaksın. Keyifli olduğunda her şey gidiyor. Evliliği bile kaldırabiliyorsun. Yani kötü bir laf mı ettim? Yok. Ekrem İmamoğlu ile Binali Yıldırım karşı karşıya geldiler. Herkes Binali Yıldırım'ın başarılı olduğunu düşünüyordu. Yavrum bir şey konuşmadığı için zaten başarılı olması kaçınılmazdı. O halatı nereye götürüyorsun hemşerim? Halat bize lazım ya. Halatı götürüyor ya. Almış buradan götürüyor. Biz buraya gelmişiz. Mekan burası bizim. Geliyorlar buraya insanlar. Mesela aşağıya 4 kişi geldi. Üçü erkek, biri kız. Moralimiz bozuldu ya. Halat aldı, şey yapacak ha, balık yakalayacak. Görebiliyor musunuz?
Beni görmeyin, önemlidir arkadaşı. Arkadaş dedim kuzenim. Bazen arkadaş diye bahsediyorum. Canım benim ya. İnsan bir şey konuşmayınca başarılı oluyor. Çünkü pot kırmıyorsun. Siyaset insan gibi ya. Ne olduğun değil, nasıl göründüğün önemli. Vay be. Kendini nasıl gösterdiğin önemli. Askerlik yapan erkekler bilir. Komutan ortalarda yokken 24 saat yat, uyu. Ama komutan geldiğinde bir şeylerle uğraş. Siyaset de öyle. İnsanların gözüne güzel görünüyorsun. Biz insanlıkta böyle işte. Çevremizdeki insanlara güzel görünüyoruz. Maskeyi bilir misiniz? Yani yüze takılan maske. İstediğiniz şekilde alabiliyorsunuz. Gerçekten ne olduğunuz önemli değil. Maske sizi saklayabiliyor. Maske, maskeler dünyası, evet. Biz zannediyoruz ki dünya yuvarlak ve dünyanın üzerinde yaşıyoruz ama şu maskeleri bir çıkarsak dünyanın ne olduğunu göreceğiz de. Robot var bir tane. Şşt, aşkım bir ders çalışıyorum, dur ya. Yani dediğim gibi birbirinize dikkat edin ya, birbirinizi sevin. Başka yaptığınız bir şey yok ki. Sevin yani birbirinizi. Bir de insanların huzuruna karışmayın. İnsanlar uyuyorlar. Onları uyandırmayın. Ve uyandıran insana da öfkesini kusar. O yüzden insanları uyandırmayın yani. Bırakın uykusunda uyusunlar. O uyku zaten derindir abi. Çalar saat bile uyandırsa çalar saatten nefret ediyorsun. O yüzden 5 dakika daha, 5 dakika daha. Uyku her zaman güzeldir.